Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Daha önce hiç oynamadığım, ilk kez oynayacağım bir oyuna başlıyorum. Red Dead Redemption iki. Bu oyun Rockstar Games'in son oyunu. Ee, ilk önce konsollar için çıkmış bir oyun olup sonrasında çok beğenildiği için de bilgisayarlara iki bin on dokuz Kasım'da üretildi. Çok fazla övülen bir oyundu ama ben daha önce oynamamıştım. Şimdi ilk kez oynayacağım ve bu oynadığım anları da kayda alıp sizinle paylaşmayı hedefliyorum. Oyun bin sekiz yüz doksan dokuzlu yıllarda geçiyor bu arada.
Abigail says he's dying, Dutch. We'll have to stop someplace.
Okay, Arthur's out looking. I sent him up ahead.
Evet, burada Arthur'u görüyoruz.
Uh,
If we don't stop soon, we'll all be dying.
Bir yere seyahat ediyorlar.
This weather, it's May. I'm just hoping the law got as lost as we did.
Oyun Vahşi Batı zamanlarında geçiyor, eskilerde.
there. Arthur! Any luck?
Bir haydut çetesi olarak oyunu oynuyoruz bu arada.
I found a place where we could get some shelter.
Hayatta kalabilmek için birçok görev ve soygun yapacağız.
Let Davy rest, buddy. You know,
Ee, erzaklar yağmalayacağız.
an old mining town. Abandoned. It ain't far. Come on.
Evet.
Come on!
Bir eski madenci yerleşkesi buldular.
Yeah!
Oraya doğru gidiyorlar şu anda. Bu arada karakterimizin adı Arthur. Arthur Morgan. Ee, bir çetemiz var ve liderimizin de ismi Dutch olarak geçiyor. Ee, çetemiz bir banka soygunu girişiminde başarısızlıkla, e, yani başarısız oluyor. Sonrasında oradan kaçmaya çalışıyorlar. Ee, yakalanırsalar da hapse atılıyor o zamanın e, şartlarıyla. E, tabii muhtemelen şeriflerdir yakalayanlar da. E, yakalanmamak için kaçmaya çalışarak böyle bir sığınak buluyorlar ve buraya yerleşmeye çalışıyorlar. Evet, kar yoğun tipi şeklinde yağıyor gördüğünüz gibi.
Miss Gaskell, get that fire lit quick. Miss Jones, bring in whatever blankets we have.
Üşümüşler.
Mister Pearson, see what we've got in terms of food.
Davy's dead.
Evet, birini kaybetmişler.
There was nothing more you could have done.
What are we gonna do? We need supplies.
Well, first of all, you're gonna stay here, and you are gonna get yourself warm. Now, I sent John and Micah scouting out ahead.
Konuşan Dutch bu arada. E, çetemizin lideri.
Arthur and I, we're gonna ride out, see if we can find one of them.
And this?
Just for a short bit. And I don't see what other choice we have.
E, Dutch e,
Listen.
bir dışarı çıkmayı öneriyor.
Listen to me, all of you, for a moment.
Etrafa bakınmayı. Arthur Morgan yani bizimle çıkmayı istiyor.
Now, we've had uh, a bad couple of days.
I loved Davy, Jenny, Sean, Mac. They may be okay. We don't know. But we lost some folks. Now, if I could throw myself in the ground in their stead,
Kayıpları için burada konuşmalar yapıyor. Zaten altyazıyı da okuyabiliyorsunuz.
I'd do it. Gladly.
Ben altyazıyı da okumanız için ekstra yüklemiştim oyunun içerisine.
But we are gonna ride out and we are gonna find some food.
Yemek bulmaya gideceğiz diyor. Ondan bahsediyor.
Everybody,
Ve şimdilik bu güvendeki olan evde beklemelerini söylüyor.
we're safe now. There ain't nobody following us through a storm like this one. And by the time they get here, well, we're gonna be, we're gonna be long gone. We've been through worse than this before. Mister Pearson, Miss Grimshaw, I need you to turn this place into a camp. We may be here for a few days.
Evet, evde konaklayacaklardan evi biraz toparlamalarını istiyor.
Now, all of you, all of you, get yourselves warm. Stay strong. Stay with me. We ain't done yet. Come on, Arthur.
Şimdi bizi çağırıyor Dutch
All right. We've got some work to
Well, we ain't run into them yet, so they both must have headed down the hill.
ve dışarıda şimdi sanırım göreve doğru ilerleyeceğiz.
Sure. Hey, I ain't had time to ask.
Buraları geçebilirsiniz bu arada. Sağ alt köşede atla diye bir ikon çıkıyor zaten.
What really went down back there on that boat?
Eğer basılı tutarsanız atlayabiliyorsunuz.
We missed you. That's what happened. Come on.
Hani hikayeyi okuma, okumanız için ve en azından bir fikir sahibi olabilmek için izlemeyi öneriyorum herkese.
Hey. You need horses? Oh, yeah. Hey, Mister Smith, get yourself indoors. You need to rest that hand.
I'll live.
Get indoors, son.
Evet, şimdi atımıza bindik.
I,
Atımız da güzelmiş, Dalmaçyalı.
we need you strong.
Evet.
Okay.
W tuşuna basarak aynı diğer G T A serilerinde olduğu gibi W A S D ile
All right, let's head out.
Ain't sure what we're gonna find out here, Dutch.
yöneltebiliyorsunuz.
We have to try. Stay close. We'll do our best to stick to the trail.
This goddamn weather.
Been two days or more like this now.
İzleri takip etmekten bahsediyor.
Oh, it has to blow over soon.
Daha hızlı sürmek için soldaki shift tuşuna basılı tutabilirsiniz diyor. Ha, evet, ben hızlandığım zaman Dutch da hızlanıyor. Birlikte koşuyoruz şu anda.
Bridge coming up. Take it easy.
Köprü var, yavaş ol. Atını yavaşlatmak için kontrol tuşuna basabilirsin diyor soldaki.
Can't believe we lost Davy, too.
He's the last one, Arthur. No more. We need to get those people warm and fed.
At least we don't need to worry about Pinkertons tailing us in this.
Kalan insanlarımızı sahiplenelim, onları kaybetmeyelim diye birbirleri arasında konuşma yapıyorlar.
Uh, a couple more days, we'll be on the other side. You need to help me pick the others back up.
Davy'den sonra başka kimseyi de kaybetmek istemediğini söylüyor çetenin lideri Dutch.
You're the only one I can rely on to stay strong right now.
We got fire and shelter. That's a start.
Şimdi sağ alt köşede gördüğünüz gibi bir ikon çıktı. Dutch ile konuşmamı söylüyor. Tıklayarak iki tane seçenek duruyor. R harfine basarak farklı bir soru sorabiliyorsunuz. F harfine basarak da yine farklı bir soru sorabiliyorsunuz. Ben bu bir tuzak mıydı deyip F'ye basacağım.
So, do you think it was a trap in Blackwater?
That many men? Oh, they knew we were coming. Wait, is that someone coming towards us? Whoa!
Burada sanırım birisi geliyor.
You up ahead. Who's there? Micah.
Gizemli birisi geliyor. Micah.
Gentlemen?
Found anything?
I think so. Found a little homestead down that way.
Bir çiftlik evi.
Okay. Anyone home?
Sure. Place is blazing with light and noise. Sounded like a party.
Let's go see.
Follow me.
Bir parti yapılır gibi
<clears throat> How's Davy doing?
Uh, he didn't make it.
seslerin olduğu bir ev bulduğunu söylüyor.
Nor did little Jenny.
That's too bad. Davy was a real fighter. Both of them Callander boys is, or <laughs> was.
Yeah.
And Mac, Sean,
We don't know.
quite a business.
Dutch bu arada eve sığınmaya giderken e, herkesi eve almadan önce çetenin bazı üyelerini etrafı keşfetmesi için
I'm glad you're all right, Micah.
Ask him if he's seen John.
göndermiş. Onlardan birisi arkadaş bu e, yanımıza gelen.
Hey, have you seen John, Micah?
Şimdi o etrafta bir şeyler bulduğunu e, raporunu verdi Dutch'a.
See much of anything once his storm came in.
Şimdi hep birlikte oraya gidiyoruz.
He hasn't seen him.
He'll be fine. Things always turn out right for that boy.
Atı böyle önden izlemek istediğim zaman atın yönü değişiyor.
I hope Mac and Sean are still out there somewhere.
İz-, izleyemiyorum tam olarak.
Let me take the rear. You move up.
Arthur da arkayı ben alayım diyor. Sen önden ilerle diyor.
Idiot. Stop riding like a damn fool.
Çarpıştık. Bundan emin misin? Başka kimseyle karşılaştırma.
You run into anybody else?
I, I reckon we're the only ones crazy enough to be out in this, Morgan.
Yeah, well, don't talk to me about crazy.
Oh, so no, glad you're all right. I was worried, Micah. Look, it's all gonna work out, Morgan.
We lost a few folks, but that's just how it goes sometimes.
Well, I'm glad you're feeling so good about it.
Where are all the others?
Old mining camp, back up the hill. Ain't much. Shelter. So,
Okay, let's keep it down now, gentlemen. It's just up ahead.
Snuff and stash those lanterns, boys.
Hmm, evet, geldik.
Best you two lie low on this.
Aşağıda bir yerleşke var.
Okay, let's head down there.
Sağ taraftan aşağı inmemizi söylüyor. Bakalım gidelim.
Yeah.
Sol tarafta yanıp sönen bir kalp işareti var gördüğünüz gibi. Bu bize sağlık durumumuzu gösteriyor. Buradan acıktığımızı da buradan anlayabiliyoruz.
Let's hitch up here.
Bağlama kazığına yaklaş. Yaklaşalım bakalım.
Oh.
Bağlamak için L tuşuna bas.
Whoa! Watch out!
Bastım ben E'ye. Evet. Atımızı bağlıyoruz. Bağladık.
Let me do the talking. We don't want to scare these folks.
Evet. Konuşmayı ben yapayım dedi. İşte takip ediyoruz.
Someone's having fun in there.
You two, get yourself out of sight. One lonely man is a lot less intimidating than three nasty-looking degenerates.
Dutch konuşmayı ben yaparım.
Micah, hide behind that wagon.
Siz saklanın dedi.
Arthur, you take that old shed on the left and stay low, both of you.
Barakaya geçip saklanmamı istedi. Boşluk tuşuna basarak Space'te şu şekilde gelebiliyorum. Q tuşuna basarak da bir siper aldım.
Hello?
Shut up, Billy.
Excuse me?
Evet. Dutch burada içeriye sesleniyor.
Hello? Oh, well, hello, friend.
What you want?
Birisiyle konuşmaya başladı bile.
I am very sorry to disturb you. Uh, my friends and I, well, we got into some trouble up the way, lost in the storm.
Arkadan da birileri çıktı.
Ah, gentlemen, <laughs>
We can't help you, mister.
I got folks dying on the trail.
Arthur. Arthur, we got a problem.
Oh.
Folks, there's a corpse right here.
Oo, evet. At
Now, I, I just need
Arthur,
arabasında burada
some
there's a body
ceset olduğunu söylüyor.
cans of food or something.
in the wagon.
I hear you.
Dutch'ı koru.
Just keep your eyes on Dutch.
Gentlemen, please.
I think you should go now, buddy.
Over there! More of them! It's an ambush!
Şöyle çatışmaya başladık.
There's another one shooting from the window.
Üstte birisi var. Şarjör bitti. Evet, arkadan çok güzel bir müzik de geliyor.
You're gonna die! Get up, you sons of bitches!
That's how you want to do it?
We've got a runner. See him, Arthur?
Kaçan varmış. Gördüm kaçanı.
Didn't seem to be going too well.
Goddamn O'Driscoll boys here!
Evet.
Why? I don't know.
Burayı temizledik.
Maybe same reason as us.
Micah, go bring the horses closer to the house.
Dutch beni takip et dedi.
Arthur, let's go search the cabin.
Şimdi içeriye bakacağız. Demek ceset varmış.
Smells like a party.
Birini öldürmüşler bile.
Turn the place upside down.
Hmm.
Grab as many supplies as you can.
Hmm, burada dolap varmış. Oo.
O'Driscoll's. I don't believe it.
It's a strange one, all right. Maybe they're hiding up here, too.
Evet, konserve bulduk bir tane.
There's a big price on Colm O'Driscoll's head.
Güzel. Şurada bir tane daha konserve bulduk.
Nearly as big as the one on yours.
Wanting Colm dead is about the only thing me and Uncle Sam agree on.
Evet. Burada ne bulduk?
Oh, I'm starving.
You should eat something now. Get your strength up for the ride back.
Evet, bizimkiler oldukça acıkmış. Burada neler varmış? Burada çok bir şey yokmuş. Bu taraf boş. Dolabı açalım.
Place is dry and warm. We could maybe move the women and Jack down here.
Maybe. We'll see how they are when we get back.
İlaçları alıyoruz.
I don't really want us to split up.
B tuşuna basarak çantamızı açabiliyoruz. Bisküviti yiyelim. Bir tane bisküvit yedik. Bakalım burada pek bir şey kalmamış. Burada da varmış bir şey. Tam bisküvi. Yulaf kurabiyesi. İyi tok tutar.
Keep searching while I pack these on the horses.
Aramaya devam et diyor. Arayalım. Bir şey kalmış gibi değil ama.
Meet me out here when you're done.
Erzak bittiğinde Dutch ile dışarıda buluş diyor. Bu neymiş? Altın cep saati. Sanatçı yazar. Kart bulduk. Yüksek kaliteli sigara bulduk. Öf. Şu sandığı açabilir miyim acaba? Oo, do-, para bulduk. Başka? Başka bir şey yokmuş. Sandıktan daha fazla bir şey olmasını beklerdim açıkçası.
Hmm. Poor bastard was married, too.
Çevirelim.
Sanırım pek bir şey kalmadı. Gidelim madem Dutch'ın yanına.
Micah, Arthur, keep looking for stuff. Arthur, go see if there's anything in that barn. Micah, you search the cabin, see what we missed.
Sure.
Bir arıyoruz. Ahırı araştıralım. Zaten sarı işaretle gösteriyor. Ahırın kapısını açmak için E'ye basıyoruz. Burada bir şeyler olacak gibi hissediyorum. Evet.
Bastard shot my cousin!
Well, he started it.
I'm gonna break your neck!
Kuzenini vurmuşuz.
What's going on?
F tuşuna basarak saldırabiliyorum.
Now, this guy just jumped me.
Oh, did he now?
Sneaky little bastard. Should I kill him?
Sağlam dayak attık bu arada.
No, not yet. Find out what they're doing here and where Colm is.
E'ye basarak sorgulayacağım.
Oh, this son of a bitch will talk. Where's Colm O'Driscoll?
With the others. At an old mining camp southwest of here, near the lake.
Konuştu. Bir daha soralım.
What are you bastards doing? Why are you up here?
Uh, we're fixing to rob some train. Gonna blow the tracks. I don't know more than that, I swear.
Hmm, bunlar da kötü adamlarmış zaten.
<laughs> Well, I would say it looks like you have this, Arthur. Do what you want with him. I don't care. But bring that horse when you're done.
Hmm, Dutch'ın keyfi yerine geldi. Sigarayı da yakmış zaten.
Oh.
Ne yapalım bunu şimdi?
I don't know anything else.
Boğalım mı? Bağışlayalım mı? Dövelim mi?
Please, spare.
Neyse bağışlayalım hadi.
Get the hell out of here. Go.
Buradan. Yere düşmüş silahımızı da alalım. Böyle sakin sakin yürüyoruz. Cool bir şekilde. Şapkamızı da alalım. Şapka kirletmek istemiyorum. Ata odaklanmak için atı sakinleştir. At biraz huysuz.
Yeah, good boy.
Evet.
Evet, atı aldık. Bakalım gel. At bağı seviye bir yazdı bu arada. Herhalde atlarla zaman geçtikçe bağımız da artıyor olabilir.
You let him go, huh?
Ekstra bonusları olabilir seviyenin artması da.
Saw the little bastard scurrying off.
Havada hala çok rüzgar ve tipi var.
Yeah. Figured he won't get far in this anyway.
Atın saçlarından görebilirsiniz.
That looks like a decent horse.
Çok güzel yapmışlar.
You should keep him. Get that horse hitched. Don't want him bolting.
Oo.
Micah, what the hell do you think you're doing?
Ah, don't you bite me!
Atı bıraktık burada. Atı bırakmamamız lazım.
Oh, Driscoll bitch!
Oh, you goddamn bastard!
I got you now!
Get off me!
Hold still, damn it!
Neler oluyor içeride acaba?
<laughs>
Get the hell off me!
Come here!
Get away from me!
Abi içeri girip...
Wild thing, ain't ya?
Leave her alone!
Meğersem içeri girmek gerekiyormuş, evet.
I wasn't doing nothing. She's one of them O'Driscolls.
No, she ain't, Micah. Look at her, miss.
İçeride kimse yoktu. Bu nereden çıktı?
Oh, you fool! Micah!
Miss, now, it is gonna be okay.
Dutch sakinleştirmeye çalışıyor.
We mean you no harm. Miss, miss. Come on. It'll be okay.
Kim ki bu kadın?
We need to get out of here and quick. Come on.
Oo, ev yanacak.
Oh. <laughs> You okay, miss?
They came three days ago, and my husband, they...
Üç gün önce.
Okay. Miss, you are safe now.
Dutch hayat da kurtarıyor.
And you can't stay here.
Öyle bir reis.
You come with us. Arthur.
Yes, it's okay. We're bad men.
Heh.
We ain't them.
Biz de kötü adamlarız ama onlar kadar değil.
It's okay.
İyiymiş.
Get on. We'll keep you safe until you figure out what you want to do.
What's your name, miss? Miss.
Adler.
Adler.
Adler'mış ismi.
Sadie Adler.
Sadie Adler.
Missus I... He... He was my husband.
Geri dönüyoruz artık sanırım.
Hey! Somebody's coming! Looks like it's Dutch. Hey, everybody, Dutch is back! How'd you get on?
Uh, Micah found a homestead, but he weren't the first.
Ekip bizi bekliyormuş zaten.
Colm O'Driscoll and his scum, they beat us to it. Uh, uh, we found some of them there, but there is more about, apparently.
Dutch olanları özetliyor.
Scouting the train. Thank you.
That's the last thing we need right now, Dutch.
Bizden önce birilerinin bulduğunu ve orada bir şeyler döndüğünü bahsediyor ekibe.
Well, it is what it is. But we found some supplies, some blankets, a little bit of food, and this poor soul, Missus Adler. Miss Tilly, Miss Karen, would you warm her up? Give her a drink or something? And Missus Adler, it's gonna be okay. You're safe now.
Ekipteki kadınların yanına emanet ediyor buldukları bayan Adler'ı.
They turned her into a widow. Animals. I need some rest.
Kocasının katledildiğini anlatıyor.
I haven't slept in three days.
You're over here. Miss O'Shea will show you the way. Mister Morgan, we put you in a room over here.
Thank you, Miss Grimshaw.
Mister Bell, you're with the fellas over there.
What? How come Arthur gets a room and I get a bunk bed next to Bill Williamson and a bunch of darkies?
Bizi kıskandı sanırım.
Get yourself to bed.
Bize ayrı oda verildiği için. Böylece ilk bölümü tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.